Merhaba sayın dinleyenler. Bugün enerjimiz çok yüksek. Çünkü günlerden cumartesi, bu kaydı aldığımız gün. Öncelikle sormak istediğim, merak ettiğim en önemli konulardan biri şu. Pelin'cim nasılsın? Ve bana daha da önemlisi nasılsın diye soracak mısın bu sefer?
<chuckles> <chuckles> Merhaba herkese öncelikle. Hoş geldiniz diyorum tek bir seferde. Bir daha demeyeceğim. Çok iyiyim Cemre, şahaneyim. Ve tabii ki de sana nasılsın diye soracağım bu sefer. Hazırladım bunun için kendimi. Bir öncekinden ders aldım diyebilirim. Nasılsın, iyi misin?
Pelin çok kötüyüm. Ya o kadar kötüyüm ki her yerim tutuldu.
<chuckles>
Daha önce bahsetmişimdir sana. Yaklaşık bir hafta kadar önce boynum tutulmuştu. Bugün de belim tutuk. Bunun sebebinin yatağım olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Birazcık yatak fiyatlarını araştırdım. Fıtık olmayı tercih ettim. <laughs> Zannediyorum ki önümüzdeki günlerde fıtığımla ilgili de birazcık konuşabiliriz.
<chuckles> Olabilir, neden olmasın? Ama çok üzücü bir durum gerçekten. Bence birazcık hareketsizlikten kaynaklanıyor. Gün içinde yeterince yorulmadığımız için artık vücudumuz farklı bir şeye alışmaya başladığından hani sanki oramız ağrımaya daha fazla başlamış gibi, işte boynumuz, belimiz vesaire. Sürekli yatağın üzerinde ya da evdeki koltuğun üzerinde oturmaktan olabilir bence.
Yani ben çok affedersin çok sikko bir sandalye üzerinde bir süredir.
<chuckles>
<laughs> Sandalye sipariş ettim, gelmesini bekliyorum. O gelene kadar birazcık daha bu tarz ağrıları çekeceğimi öngörüyorum. Ama bence dediğim gibi bu ağrıların en büyük sebebi yatağım. Bu arada benim evimde çok fazla yatak var. Ben ısrarla yıllardır yattığım yatakta yatma gibi bir şeyim var. Ne denir buna? Israr denir herhalde. Bunu değiştirmem gerekiyor gibi görünüyor ama şu an için
Yani umarım böyle büyük bir masraf yapmak zorunda kalmadan iyileşirsin diye düşünüyorum. Allah şifa versin bir an önce sana. <chuckles>
amin. Bu mübarek günlerde çok işli.
<chuckles>
<laughs> Amin sana bulundum.
<chuckles>
O halde direkt olarak itiraflara geçiyorum.
Tabii.
Bugünkü seçtiğim itiraf şu. Nasıl? Gergin bir sessizlik oldu.
Evet, sessizlik oldu. Bekliyorum hangi itiraf seçtiğine dair. <chuckles>
Evet. Sana sürpriz yapmak istedim. Bu itirafları ikimiz de görüyoruz ama her hafta sırayla itiraflar seçiyoruz ya.
Evet.
Bunu şu an dinleyiciler 3. kaydımızda pilot yayınla birlikte ilk defa öğreniyorlar ama bir hafta ben, bir hafta Pelin seçiyor ve bunu yayın itibariyle birbirimize söylüyoruz ki birazcık spontane olsun konuşacağım.
Evet, bazen Cemre bana sürprizler yapabiliyor yayının sonunda <chuckles> değiştirdiği konular gibi. <chuckles> O yüzden de bekliyorum şu an ne çıkacak diye.
Okey, bu hafta itirafımızı yollayan kişinin nickname'i Ne fark eder?
Ne fark eder?
Evet.
Bu şey gibi ya, bir grup şarkısı gibi. Evet. <chuckles>
Evet, yüz yüzeyken konuşuruz şarkısı gibi bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Öyle bir şeylerdi sanırım, evet.
O zaman itirafın birazcık daha detayına iniyorum.
Lütfen.
Hayatımın en sarhoş gecelerinden birinde yakın bir arkadaşımla yattım. Tenasülden bahsediyor anladığım kadarıyla.
<chuckles>
Yaparken bile çok pişmandım. Ama ten uyumu o kadar iyiydi ki sabaha anmış gibi uyanır uyanmaz ayık kafayla morning sex yapmıştık.
<chuckles>
Hala arada pişman oluyorum ama 2 dakika sürüyor. PS yani not gibi bir anlamı var bilmeyenler.
Teşekkür ederim çeviri için. <chuckles>
Bir daha hiç yapmamışlar. Yani konumuz şu, en yakın arkadaşımızla yaptığımız cinsel münasebetler.
Evet, klasik. Bu tarz bir itirafın geleceğini zaten aslında tahmin ediyordum. Görmüştüm de itiraflar arasında ama bugün seçeceğini düşünmüyordum açıkçası. <chuckles> Ama yine de güzel bir itiraf. Bu arada yaş ortalaması kaçtı? Ne fark eder isimli arkadaşım?
Yaş ortalaması 25-30 diye belirtilmiş.
25-30. <chuckles> Ben de doktor gibi yaşı kaç bunun?
Anladım bu arada.
<chuckles> Sanki ne yapacaksam. Şu anda zaman kazanmaya çalıştım belki de.
<laughs>
Şöyle başlayayım o zaman. Şimdi genellikle kadın ve erkek en yakın arkadaşlık ilişkisi ülkemizce neredeyse tabu olarak görülen bir konu olduğu için bu itiraf muhtemelen bazı arkadaşlarımıza ağır, çok az kişiye de hafif gelecek diye düşünüyorum.
Ne için öyle düşündün?
Yani şöyle, mesela en yakın arkadaşıyla beraber olmak çok çok kötü bir durum gibi gelebilir bazılarına. Bazılarına da çok normal bir durum gibi gelebilir. O yüzden bazılarına ağır, bazılarına hafif gelecek diye düşünüyorum.
Bence ağır gelenler henüz en yakın arkadaşıyla veya yakın bir arkadaşıyla sevişmemiş kişiler.
Yani muhtemelen. <chuckles> Bilemiyorum. Şimdi <chuckles> şöyle bir durum var.
Ya da bir arkadaşıyla.
Bu iki kişi aynı anne babadan ya da akrabalığı olan, deyim yerindeyse ensest ilişki yaşamadığına göre ne bir ahlaksızlık ne de sağlıksızlık olmadığını düşünüyorum fiziksel olarak.
Hı hı.
Mesela birbirini dudağından öpen yakın arkadaşlar var, kadın kadına. İlla kadın erkek yakın arkadaşlığından bahsetmiyorum. Yani bütün bunların normal olmadığını nasıl iddia edebiliriz ki?
Yakın arkadaşı duduştan öpmenin normal olduğunu mu şu an iddia ediyorsun?
Bence bazı şeyleri aşmış olan kişilere karşı kişilerin böyle düşündüğünü düşünüyorum. Yani böyle bir kural mı var? Neden mesela kadın kadına bir arkadaş, birbirini çok seven iki arkadaş daha doğrusu birbirini dudağından ufak bir buse şeklinde öptüyse bunun nesi anormal olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum çünkü net herhangi bir kural yok.
Evet, hiç anormal değil. Ben de çoğu arkadaşımı sadece sevgimi göstermek suretiyle dudağından öpmeyi çok istediğim zamanlar oldu.
<laughs>
<laughs>
Ya, erkeklerde belki, hani, çok görülen bir şey olmayabilir ama ben çok şahit oldum kadın kadına birbirinin dudağından öpen arkadaşlarımı.
Şey değil mi? Lafını da balla bölüyorum ama gerçekten gerçek anlamıyla bal olabilir.
Lütfen.
Bal dudak için diyorum bunu.
Hı hı. <chuckles>
Aşko kesme. Yani birbirine canım, cicim, aşkım, canım, bir tanem gibi hitap eden aşırı yakın arkadaşların bazı fiziksel münasebetleri bu yakınlığın çatısı altında bunları yapma durumu mu acaba?
Yani, hitap şeklinden kaynaklandığını düşünmüyorum ama aşırı bir sevgi hissedebilir.
Birazcık
Anlık o anda gerçekten, ne bileyim, ailesinden biri gibi gelebilir. Hani, ailenden birini tabii ki de dudağından öpmüyor olabilirsin ama kötü niyet barındırmayan bir şey olduğunu düşünerek yaklaşan insanlarda bunun görüldüğünü düşünüyorum ben. Hani, kötü niyetten kastım karşısındakini arzulayarak öpmekten bahsetmiyorum tabii ki de.
O zaman sen diyorsun ki bazı kişiler, arkadaşlar dudak öpücüğüne elverişli ama lakin hatta ve fakat bu öpücüğe dil karışmamalı. Doğru mudur?
<chuckles> Yani, tabii ki de ondan bahsediyorum. Eğer French kiss yapacaksak o işin boyutu değişir.
Ya bu French kiss olmasıyla alakası yok. Çok yakın bir arkadaşının yanağından dilini de hafifçe temas ettirerek öpebilirsin. Bu senin karşındaki insana vermek istediğin duyguyu verme biçiminle alakalı o da olabilir aslına bakarsan. Belki sen en iyi duyguyu en iyi şekilde dilinle hissettiriyor olabilirsin.
Ya, evet. Hı hı. Aslında demek istediğim tam olarak o. Hani, dedim ya, kötü niyet barındırmıyorsan eğer ne şekilde öptüğün sana kalmış. Sonuçta senin tercihin ama arzulamadığın sürece bir sevgi anlamında yaklaşmak istiyorsan yakın arkadaşların arasında böyle şeylerin görüldüğünü düşünüyorum.
O zaman ben çok yakın bir arkadaşımı sadece sevgimi hissettirmek suretiyle hissettirme biçimi olarak dilli bir şekilde öpmem hususunda herhangi bir problem yaşamıyorum.
<chuckles> <chuckles>
Doğru mudur?
Doğruluğunu bilemem çünkü bu hayatta hiçbir şey doğrudur şeklinde bir kesinlik olduğunu düşünmüyorum. Ama tercih meselesidir. İsteyen yapabilir.
Bunu dinleyen kişilerin bence bir an önce bunun doğruluğunu ispatlamak sebebiyle en yakın arkadaşlarını ya da hiç değilse yakın arkadaşlarını sadece sevgisini göstermek suretiyle dilli bir öpücükle ödüllendirmelerini istiyorum.
Peki sen dil kısmına neden bu kadar takmış durumdasın? Onu merak ediyorum.
Dil bana göre birazcık daha seksüel çünkü. Olayın yapısını birazcık daha değiştiren bir alternatif durum gibi geliyor.
Sanki bilinçaltında dil dile değecek abi gibi bir şey hissettim ben buradan.
Ya bilinçaltımda bir şeylerin birbirine değmesi durumu daha çok tenle alakalı. Ama işin içine dil girdiğinde bence manası birazcık daha değişiyor.
Hı hı.
Yani ben her zaman bu tarz durumlarda örnek olarak Sefa'yı kendime gösteriyorum. Şimdi Sefa'yı durup dururken gidip yanağından ıslak bir şekilde öpmem birazcık garip kaçabilir.
<chuckles> Peki alkollüyken abi öpeceğim mevzusu sence nereden geliyor?
Kesinlikle alkol nezaketinden geliyor.
Nezaketinden. Yani ben de aslında onu demek istiyorum. Şimdi buradaki arkadaşımız demiş ya, çok sarhoş olduğumuz bir gecede sanırım en yakın arkadaşımla cinsel bir münasebetim oldu demiş bize. Şimdi kalabalık bir ortamda ancak toplumun kabul edebileceği seviyede cesur davranılıyor diye söyleyebiliriz. Mesela beynimizin o frontal korteks miydi neydi, onun sağladığı karar alma ve davranışlar üzerindeki kontrol yeteneğimizi azalttığı için rahat davranmamızı sağlıyor ya alkol. O yüzden böyle şeylerle sık sık karşılaşılabildiğini düşünüyorum. Hatta bir belgeselden hatırladığım kadarıyla alkol elbette ki anlık olarak dopamin hormonunu devreye sokuyor ve zevk hissini arttırıyor. Mantıken zaten alkollüyken yaptığımız şeyler genellikle kural dışı davranmaktan korkmadan yarın hiç yokmuşçasına eğlenebilmek oluyor. Saçma sapan dans ediyorsun ve ertesi gün ne geceydi be falan diyorsun. Sonra arkadaşın senin o rezil danslarını videoya çekmiş oluyor. Ertesi gün sana gönderiyor. İşte onun üzerine dalga geçiyorsunuz. Yani doğal olarak kendine hakim olmakta zorlanıyorsun aşırı sarhoş olduğunda.
Ben şeyi merak ediyorum. Şöyle bir tanım yaptım. Alkol kullandığında hissel durumun daha fazla artıyor. Yani daha fazla hissediyor gibi bir şey dedin. Yanlış anlamadıysam eğer.
Daha fazla hissediyor değil de şöyle, kural dışı davranmaktan korkmadan yarınlar hiç olmayacakmışçasına rahat davranabiliyorsun.
Yani dünya Çok affedersin pipime, minare yine çok affedersin popişime durumu.
Yani evet, yani doğal olarak hani kendine hakim olamıyorsun demiştim. Tabii bunu alkolsüz bir zamanda yaptığında da gerçekten sadece tamamen ihtiyaç ya da deney için de yapıldığını söyleyebiliriz. Ya da arada duygusallık vardır, o yüzden yapmışlardır. Onu bilemeyiz. Hani alkol almayan insanlar için söylüyorum bunu ama genellikle alkollü durumlarda dediğin gibi hakimiyetine odaklanamama ve o şeyini kaybetme, kendini kaybetme durumundan dolayı saçma sapan şeyler yapabiliyorsun. Tabii bu cinsel birleşme, yakın arkadaşlık vesaire ne kadar saçma sapan biraz üzerine konuşulması gereken bir konu gerçekten.
Tabii alkolün kana karışmasıyla birlikte bu tarz bir durumda şöyle bir yansıması olabiliyor. Şu an yaptığım şeyle alakalı herhangi birinin düşüncesinin ne olduğunun benim için bir önemi yok.
Evet gibi. Şimdi bu arkadaşımızın itirafında en yakın arkadaşımla böyle bir şey yaşadım demiş.
En yakın değil, yakın bir arkadaşım. Friend with Benefits gibi. İzlemişizdir o filmi diye düşünüyorum.
Ben izlemedim.
Ben izlediğim birçok farklı kişiyle de yorumlamasına dahil oldum diyebilirim.
<chuckles> Ne güzel, senin adına çok sevindim. Bir ara izleyeyim, gerçekten merak ettim şu anda. Arkadaş benim için sadece arkadaştır açıkçası. Hiçbir zaman ölüp biteceğim, ailemden daha çok seveceğim ve psikopatça sahipleneceğim bir varlık olmamıştır. Hatta sırf bu yüzden trip yediğim insanlar olmuştur hayatımda ve arkadaşlığımız sonrasında bitmiştir. Birine arkadaşın ya da sevgilin de olsa sahiplenme duygusunun bizi biraz özgürlüğümüzden alıkoyduğunu düşünüyorum. İşte sürekli aynı arkadaşla bir şeyler yapma, aynı kişiyle beraber tatil planları, aynı arkadaşınla beraber konser planlarına işte sadık kalma gerekliliği vesaire. Ondan başka arkadaşla onsuz bir etkinlik yapmaya çekinme durumu. Şimdi mesela bir kadın arkadaşımla ben X bir şey yaptığımda diğer arkadaşım işte şey diyebiliyor. İşte beni neden çağırmadın? Aslında bunu direkt belirtmiyor ama bunun tribini yapabiliyor mesela. O yüzden ben buna birazcık karşıyım. Erkek de olsa, kadın da olsa arkadaş benim için sadece arkadaştır. Yani bu kadar sahiplenmeye gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden en yakın arkadaş ya da yakın bir arkadaşlık kavramı benim için çok havada kalıyor. Buradan konuya gelecek olursam, cinsel anlamda bir şeyler yapmak istiyorsam muhtemelen bunu arzuladığım kişiyle zaten yapardım. Yani yakın arkadaş olup olmamakla ilgisinin olduğunu düşünmüyorum eğer başkalarına ihanet ederek yapılmıyorsa, başkalarına zarar verilmiyorsa. Kafa yapısı uyan ve birbirini arzulayan her yetişkinin yapabileceği normal bir durum olarak görüyorum ben bunu. Yakın arkadaşlık hani nedir, ne kadar anlam yüklüyoruz biraz onunla alakalı galiba.
Şöyle bir es veriyorum. İhanet kime ve neye göre?
Şöyle, Hani şey olur ya, bir kız arkadaşın olur senin ve senin bir de sevgilin olur.
Hı.
Ama sen sevgilin varken bir kız arkadaşınla cinsel birleşme yaşarsın sevgilin varken. O zamandaki ihanetten bahsediyorum. Yani burada evet ama burada anlatmak istediğim o değil, şu.
Cinselleşme.
Yani başkalarına zarar vermediğin sürece herhangi bir ihanetin olmadığı bir durumsa, karşılıklı kişilerin birbirini beğenerek ve isteyerek bu durum oluyorsa, yani kişilerin kendi rızasıyla oluyorsa bundan doğal bir şey göremiyorum ben açıkçası. Neden olmasın ki? Yıllarca arkadaşın olabilir ama bir gün yapmak istersiniz ve yaparsınız. Bu kadar basit. Hani kardeşin değil, ailenden biri değil, ensest bir durum yok ortada. Neden olmasın?
Ya ben burada akrabalık durumunu göz ardı ediyorum. Bunun yanı sıra şöyle bir pencere açmak istiyorum açıkçası. Çok uzun süredir birbirini tanıyan iki insanın fırsat bulduğu anda tenasüle girişme durumu bana kalırsa o kadar da kötü bir şey değil. Bir de bu durumun evrilme süreci var. Yani bu kendi kendine olan bir şey değil. Bireylerden bir tanesi, hiç değilse bir tanesi, bazı key point olabilecek cümleler, kelimeler veya atraksiyon yaratabilecek fırsatlar oluşturmak için cümleler kurabiliyor. Bunlardan bir tanesi eminim hayatında bir kez bile olsa denk gelmiş olabileceğinden bahsediyorum. Şu, kendini nasıl affettireceksin?
<chuckles> Gerçekten çok karşılaşılan bir soru bence. Muhtemelen hayatımın bir noktasında bir yerde karşılaşmış da olabilirim ama zaten ben de senin gibi düşünüyorum. Ben de bundan bahsediyorum en başından beri. Gayet normal buluyorum ama kendini nasıl affettireceksin sorusu gerçekten orada karşındakinden genellikle bir şeyler bekleniyor anlamını veriyor bizlere.
Bana kendini nasıl affettireceksin diye bir soru sorulsa bu durumda vereceğim cevabın şu yönde olması lazım. Öyle bir şey yapacağım ki
<laughs>
<laughs> sana kendimi öyle bir affettireceğim ki, öyle bir yöntemim var ki aklını başından alacağım.
<chuckles> Yani evet, aslında soru çok cesur bir soru.
Bir de şey var, yine lafını bazı şeker oranı yüksek maddelerle bölüyorum.
Reçel tercih ediyorum bu sefer.
Elma reçeliyle kesiyorum. Şey var bir de, bu aralar rüyamda garip şeyler görüyorum kanka.
<laughs> Evet, doğru, evet. Çok doğru tespitler yapmışsın bugüne kadar. Daha önce sen bu yolda tecrübelerin oldu mu?
Yani bununla ilgili çok fazla film, dizi vesaire birçok şeyi izledim. Harika bir tümlecim daha var bununla ilgili. Hazır mısın? Paylaşmak üzereyim çünkü.
<chuckles> Hazırım, lütfen.
Sana masaj yapayım mı?
Yani bilmiyorum, hiçbir arkadaşıma sana masaj yapayım mı demedim. Kimse de bana demedi büyük ihtimalle. Çünkü masaj gerçekten meşakkatli bir iş. Yapmak istiyorsan karşındaki kişiyi gerçekten seviyor olman lazım diye düşünüyorum. Çünkü yani ben olsam üşenirim.
Bir de şey var. Birlikte uyuyoruz ya, ne olacak?
Ya o var, evet. Yani ona bir şey diyemem. Herkesin dediğim gibi arkadaşlık kavramı ve arkadaşlığa hangi anlamları yüklediği ki hepsi herkesin kendine özel. Yani herkesin farklı bir bakış açısı var arkadaşlığa karşı. Kadın ve erkek arkadaşlar, beraber uyuyabilen arkadaşlar da var çevremde <chuckles> gayet gördüğüm ve herhangi bir cinsel münasebet yaşamayan insanlar bunlar. Çünkü onlar gayet bu durumu aşmış, herhangi bir şekilde birbirlerini arzulamayan, sadece arkadaş olarak bir arada vakit geçiren insanlar. Bunu
Ya da arzusunu doğru bir şekilde bastırabilir insanlar olabilir mi?
O da olabilir ama şimdi ben bunu bizzat yaşamadığım için o duyguyu tam olarak bilemem. Yani bana mesela şu da hissettiriliyor olabilir. Yani bugüne kadar hep yan yana uyuyan arkadaşlar atıyorum çevremde var ve işte hayatlarına bu şekilde devam ediyorlar. Ama kendilerine bile itiraf edemedikleri, bastırdıkları duyguları oluyor olabilir. Şimdi ben bunu yaşamadığım için bilemem.
Ben şöyle düşünüyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Arkadaşla masumane bir şekilde hiç değilse en kötüsünden kaşık pozisyonunda uyumak çok da mümkün değil gibi geliyor bana. Ne olacak? Günün sonunda ne fark ederin itirafına geldiğimizde değinmek istediğim noktalardan biri şu. O kadar iyiydi ki sabah anlamış gibi uyanır uyanmaz ayık kafayla morning sex yapmıştık. Hala arada pişman oluyorum ve 2 dakika kadar sürüyor demiş. 2 dakika kadar sürüyor olmasının sebebi hali hazırda bu deneyimin daha öncesinde 2 dakika kadar sürüyor olmasıyla mı alakalı, yoksa bunu atlatma deneyiminin 2 dakika olmasıyla alakalı mı diye merak ediyorum.
Bence orada pişmanlıktan bahsediyor. Yani pişmanlığım 2 dakika kadar sürüyor herhalde. Ben öyle anladım.
Yani seksin 2 dakika kadar sürmesiyle bir ilgisi yok gibi.
Yok, yok gibi geldi bana.
Bilmiyorum. Bir de şey demiş, bir daha hiç yatmadık. Buna inandık mı?
<chuckles> Bence itiraf ettiği için inandım.
Ben inanmadım açıkçası.
<chuckles>
Bir arkadaşımdan ötürü biliyorum bu durumu. Yani böyle şeyler tek seferde olmuyor. Bu birkaç kez deneniyor.
Ya şöyle, nereden biliyorsun çok iyi gittiğini? Eğer iyi gitmediyse birbirinden hoşlanmamış olabilirler ve tekrar yapma gereğinde bulunmamışlardır mesela.
Ten uyumu o kadar iyiydi ki sabah anlamış gibi uyanır uyanmaz ayık kafayla morning sex yapmıştık.
A, doğru.
O zaman evet, biraz inandırıcı gelmedi. Doğru söylüyorsun.
Yani bana da çok inandırıcı gelmiyor. PS diyerek bizi kandırmaya çalışma lütfen. Kimdi bunu söyleyen? Ne fark eder? Ne fark eder? Biz senin tekrar ve tekrar, defalarca, uslanmaz bir şekilde seviştiğini düşünüyoruz.
O zaman ne diyoruz?
Hep birlikte sifon çekiyoruz.
Ve floşluyoruz arkadaşlar.